E, bizler altı bin dört yüz doksan üç sayılı kanun kapsamında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından lisanslanan, Merkez Bankası'nın ilgili kanun, alt yönetmelikler ve düzenlemeler kapsamında her yıl denetlenen, P C I dediğimiz uluslararası güvenlik sertifikasyonuna tabi olan, aynı zamanda da MASAK'ın ilgili kanun kapsamında kişinin gerçek kişi olduğumu, yapılan işlemlerin işlem bazlı izlendiği, takip edildiği bir mecrayız.
Evet.
Dolayısıyla her alanda olduğu gibi tabii ki bir takım saldırılara karşı, bir takım olumsuzluklara karşı vakalarla karşılaşabiliyoruz. Ama burada çok ciddi teknolojiler kullanıyoruz. Hem mevzuatsal e, alınacak olan tedbirlerle beraber bugüne kadar çok böyle ses getirecek afaki mağduriyetlerin yaşandığından bahsedemeyiz. Ama tabii ki finansal ekosistem içerisinde her alanda olduğu gibi bizim alanımızda da zaman zaman olumsuz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Eskiden pandemi öncesi e, çilingirlik öğreniyorlardı. Kapılar nasıl açılır, işte kilitli kapılar nasıl kırılır, kasalar nasıl patlatılır. Pandemiden sonra alışveriş ve ödeme alışkanlıkları değiştiği gibi hırsızların da hackerlık gibi bir sürece dahil olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla finansal hesapları hackleme, hesapları yakalama, dondurma, dolandırıcılıkla alakalı unsurlarla alakalı bir takım çaba içerisindeler. E, biz kaçıyoruz, onlar kovalıyor. Önlem alıyoruz, aşıyorlar, bir daha önlem alıyoruz. Dolayısıyla son dönemde özellikle MASAK Başkanlığımızın, Merkez Bankamızın bu hususta almış olduğu sıkılaştırılmış tedbirlere de hızlıca sektörümüzün uyum sağlamasıyla beraber bunları da hep birlikte bertaraf etmiş olacağız diyebiliriz.
Peki. Şimdi yine o zaman bu bahsettiğiniz teknolojik yeniliklere bir dönelim, bir adım geriye ve bu konuştuğumuz e, olası siber saldırıların dışında bir de e, yasa dışı bazı e, sitelere yönelik olarak e, kulağımıza da gelen haberlere de yansıyan bazı olumsuzlukları nasıl e, bertaraf ettiğini sektörün konuşalım.
Hı hı.
Oralarda neler oluyor? Yasa dışı bahis siteleri geliyor benim ilk olarak aklıma ama kısacık da olsa duymak isterim açıkçası.
Evet. Hı hı. Evet, yani biz orada TÖDEB olarak da gerçekten otoriteyle beraber çok ciddi işbirliği içerisindeyiz. Yani bununla alakalı dolandırıcılıkla mücadele bir eylem planı oluşturduk. on iki on üç maddeden oluşan.
Hı hı.
Bunların içerisinde dolandırıcılık rehberinin e, hazırlanması ve kamuoyuyla paylaşılması, e, çok ciddi uyum ve fraud senaryoları üzerine eğitimler planladık ve bunları verdik, vermeye devam ediyoruz. E, Bu süreçte en çok üniversite ve lise son öğrencilerinin alet edildiğini tespit ettik ve bununla birlikte çok ciddi eğitimler veriyoruz. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynağı Ofisi ile birlikte bir protokol imzaladık. Üniversiteleri il il gezip orada finansal farkındalık eğitimleri veriyoruz.
Kişilerin hesabını kullandırmaması, hesaplarını kiralamaması gibi ileride muhtemel başlarına gelebilecek olan olumsuzlukları aktarıyoruz. Bu gerçekten gençler tarafından çok ilgiyle dinleniyor ve izleniyor. Bunun yanı sıra MASAK Başkanlığımızın son dönemde bu illegal bahisle mücadele kapsamında e, sıkılaştırmış tedbirleri var. E, sektörümüz buna hızlıca uyum sağladı ve sağlamaya devam ediyor. Teknoloji noktasında çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. İnsan kaynağı noktasında çok ciddi yatırımlar yapıyoruz ve TÖDEB olarak üye kuruluşlarımızla beraber e, bunun e, karşısında bu mücadelenin içerisinde yer alıyoruz diyebiliriz.